G N D Garage'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuk aracımız Mercedes S beş yüz Cabrio bir araç arkadaşlar. Bu aracın, e, gördüğünüz gibi öncesinde command bir ekranımız var. Ancak online command olmadığı için CarPlay aktivasyonu bu araçlarda yapamıyoruz. Aracımız iki bin on yedi model. Bu aracımıza haricen biz CarPlay Interface uygulaması yaptık. Bundan bahsedelim isterseniz. Öncelikle sesimizi A U X'tan alıyoruz. Aracın herhangi bir ses kalitesine vesaire bozulma olmadan aynı şekilde kullanabiliyoruz. Sadece joystick'in yan tarafındaki hemen geri tuşuna uzun bastığımız anda CarPlay menüsüne doğrudan ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Bunun haricinde şurada hemen gösterelim. Ayarlar kısmından bağlantı yap diyerek buradan yeni cihazımızı doğrudan CarPlay aktivasyonunu buradan sağlayabiliyoruz. Şöyle gösterelim. Bağlantımızı yaptık arkadaşlar şimdi. Mesela burada hemen haritamızı doğrudan cihaz üzerinde görebiliyoruz. Aracımızın çalışması ya da çalışmaması hiçbir şeyi fark etmez. Doğrudan kullanabiliyoruz. Orijinal haritamıza doğrudan git diyerek buradan gidiş sağlayabiliyoruz. Ya da telefonumuzdaki müzikleri, müzik uygulamalarını direkt aracımıza birebir orijinal olacak şekilde kullanma imkanı sağlıyor. Haricen bu cihazımıza U S B bağlantısıyla dilerseniz video müziklerimizi de üzerinde kullanarak seyir halinde dahi bu şekilde bir imkanımız da oluyor. Ayrıyetten arkadaşlar torpido gözüne bir adet U S B çıkışı yaptık. Bunun üzerinden U S B'den video müziklerimizi doğrudan hem seyir halinde dahil izleme imkanı oluyor. Örneğin şu şekilde sesi kısalım, YouTube bizi engelliyor arkadaşlar müzik seslerini. Dilediğiniz gibi seyir halinde dahil video ve müziklerimizi doğrudan cihazın üzerinden kullanabiliyoruz. Böyle bir güzelliği de oluyor aynı zamanda.